Çiçekdağı nerededir?
Ney?
Çiçekdağı. Bir ilimizin ilçesidir. Neşat Ertaş'ın da. Orada.
Yozgat'ta mı?
Yozgat mıdır?
Yozgat'tır.
Emin miyiz? Nereden bildik Yozgat olduğunu?
Yozgat'tır.
Neşat Ertaş'tan dolayı mı?
Hayır.
Neşat Ertaş nereli abi?
O da o taraflardandır de.
Çiçek Dağlı.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
İşte o Çiçekdağı nerede?
He? Yozgat'ta.
Yozgat. Sen neresin abi?
Ben Elazığlıyım.
Elazığ. Gakkoşuz.
He?
Gakkoş.
Vallahi ne sayarsan say. <laughs>
Sağ ol abi.
Ben bildim değil mi?
Yok.
E şimdi bak kalbimi kırdın o.
Yok yok, kırılmaz.
Oldu.
Sağ ol abi. Çiçekdağı ilçesi nerededir?
Bilmem ana. Ben Eyüp'ü zor buluyorum güzel kardeşim.
Evet.
Eyüp'ü zor buluyorum.
Niye zor bunun abim ha, Eyüp burası.
<laughs> Değil mi? <laughs> Oldu ana. Allah.
Bulamaz mıyız abi?
Yok bulamayız ana.
<laughs> Teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin size.
Allah razı olsun.
Neşet Ertaş nerelidir?
Çiçekdağı.
Yok, Kırşehir.
Çiçekdağı abi.
Ne?
Kırşehir Çiçekdağı.
Yok.
Yaz bakalım Çiçekdağı Kırşehir.
Çiçek, bak Çiçekdağı Kırşehir'in değil. Çiçekdağı Yozgat'ın. Yer koy.
Neşat Ertaş Çiçek Dağlı abi.
Yok.
Abim yapma gözünü seveyim. Çiçek Dağlı. Neşat Ertaş Çiçekdağlı. Çiçekdağı Kırşehir.
Bak Neşet Ertaş İbikli koyu.
Çiçekdağı abi.
Kırşehir'e bağlı.
Tamam, Çiçekdağı da Kırşehir'e bağlı.
He. Çiçekdağı Yozgat.
Yozgat değil abim. Çiçekdağı nerededir?
Çiçekdağı nerededir? Sivas'tadır.
Sivas'ta mıdır?
Evet.
Nereden biliyoruz?
Ben Sivas'ta olduğumdan.
Sivas'ın Çiçekdağı ilçesi var mı?
Çiçek Dağı de
Mesela Gemerek var.
Gemerek var.
Şarkışla var.
Var, Suşehri var.
Hafik var.
Kolisar var.
Çiçekdağı nerede?
Erişmen'de.
Orada mıdır?
Oradadır.
İlçedir.
Aynen Kolisar'ın bir yayla kısmında ilçe ama orada yakındır oraya ama.
Yok, ilçe soruyoruz biz.
Yani ilçe değil ama
Yani Sivas'ın ilçeleri arasında, tamam, Sivas'ın ilçeleri arasında Çiçekdağı geçmekte midir?
ilçeye yakındır yalnız. Tabii Erişmen Çiçek Yaylası boyuna
Eriçmen mi diye geçiyor, Çiçekdağı mı diye geçiyor?
Erişmen.
O zaman Çiçekdağı değil.
<laughs> Değil ama yakın ama.
<laughs> Öyle olsun.
<laughs>
Teşekkürler. Çiçekdağı ilçesi nerededir?
Çiçek Dağı'nı ilk defa duydum ya.
İlk defa mı duyduk abi?
Çiçekdağı.
Sen neresin abi?
Vallahi ben Trabzon'um. Trabzon şeyin, Türkiye'nin coğrafyasını çok iyi bilen bir insanım da Çiçekdağı.
Evet. Hiç duymadık mı abi?
Ya ben ilk defa duydum.
Çok sevdiğimiz bir sanatçı da oradan çıkmıştır abi.
Olabilir de ben ilk defa duydum yani.
Söylesem ismini hatırlar mıyız belki? Neşat Ertaş desem.
Oo, hatırlamam ya Sivas. Nevşehir.
Nevşehir midir abi?
<laughs> Nevşehir.
Ya değilse abi?
O zaman Kırşehir midir? Ya ikisinin birden ya Nevşehir ya ki ikisinin biridir yani. Onları karıştırırım.
Neşat Ertaş Çiçek Dağlı.
Çiçekdağı o zaman şeydi, Kırşehirlidir.
Kırşehir.
Ha, Kırşehir'de o zaman Kırşehirlidir yani.
Teşekkür ederim. Çiçekdağı ilçesi nerededir?
Çiçekdağı ilçesi hiç duymadım ki.
Hiç duymadık mı?
Yok.
Nerede olabilir?
Bilemedim.
Türkiye'dedir ama değil mi? Sen Neşet Ertaş'ı biliyor muyuz? Tanıyor muyuz?
Biliyorum.
Çiçek Dağlı kendisi.
Ha, bilmiyorum vallahi.
Neşat Ertaş nereli?
Hiç bilmiyorum.
Siz neresiniz?
<laughs> Kastamonu.
Oralarda olabilir.
Olamaz.
Azdavay deseydim.
Olur.
Olur mu?
<laughs> Olur.
Ama Çiçekdağı olmaz.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çiçekdağı nerededir?
Çiçekdağı mı?
Evet.
Vallahi
Bir ilçedir.
hiçbir bilgim yok.
Siz neresiniz abla?
Elazığ.
Bütün röportajda Elazığlar denk geldi. Nerede olabilir?
Hiç vallahi bir bilgim yok. Söyleyin ben de aydınlanayım.
Elazığ'da olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz.
Yok.
Neresi?
Elazığ'ın her tarafı çiçek zaten.
Allah olabilir.
Elazığ doğunun incisi zaten. Gerek yok. Hiçbir bilgim yok gerçekten.
Neşat Ertaş desem. Onun doğduğu yer.
Neşet. Hayır o nereliydi onu da unuttum şu anda. Kafam o kadar dalgın ki.
Abim diyoruz ki Çiçekdağı nerededir?
Bilmiyorum.
Nerede olabilir? Çiçekdağı nerededir?
Çiçekdağı mı?
Siz nerelisiniz?
Kastamonu.
Orada olmasın. Çiçekdağı nerededir?
Çiçekdağı şeyde Kırşehir olması lazım.
Doğrudur. Neşat Ertaş'tan doğru.
Doğru, doğru.
Doğrudur abi.
Çiçekdağı.
Evet.
Tamam. Doğru, doğru. Niye doğru söyledim? Ben Pendik'te uzun zaman esnaflık yaptım. Pendik Kaynarca minibüs hattında çalışan Çiçek Dağlılar vardı. Minibüsçüler. Onlardan dolayı. Doğru, doğru. Doğru.
Çiçekdağı ilçesi nerededir? Hatırlayabildik mi?
Afyon yok. Çiçekdağı çok duydum ama nere?
Şöyle söyleyeyim. Neşat Ertaş'ın doğduğu yer.
Kırşehir'de.
Şimdi hatırlayabildik değil mi?
Kırşehir'de. Kırşehir mi? Neşat'ta Kırşehir ve Nevşehirli, Kırşehirli olması lazım. Kırşehir değil mi?
Orada mıdır?
Ha tamam.
Orasıdır. Sağ ol abim.
Çiçekdağı dediniz değil mi? Kırşehir'in bir ilçesidir.
Hani Sivas'ta abi?
Yani Sivaslı da ben Sivaslı olduğum için öyle bir yanımı oldu.
Teşekkür ederim.
Ama Sivas şeyine Kırşehir'indir.
Doğrudur. Sağ ol abi.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkürler.